Orman yangınları çıkışı hakkındaki söylemlerin umarız rant alanlarını açmak için bilinçli yapılmamıştır. Bunu da bekleyerek göreceğiz. Enerji nakil hatlarında da özelleştirilerek bakımların yapılmamış olması nedeniyle olduğu da söyleniliyor. Şimdi illaki bununla ilgili iktidarın bazı şeyleri belki gerçek de olsa kapatmak için mutlaka farklı söylemleri olacak. Ama enerji nakil hatlarının özelleşmesi, bakımlarının yapılmaması bunlar için büyük bir etkendir. Şimdi Türk Hava Kurumu gibi bir kurumun geçmişte orman yangınlarıyla ilgili mücadele eden ve bu mücadeleden de başarılı çıkan bir kurum olduğunu hepimiz geçmiş dönemlerde biliyoruz zaten. Bugün atıl pozisyonda olması hepimizin yüreğini yakıyor. Hepimiz böyle bir tablonun ortaya çıkmasından dolayı da son derece rahatsızız. Herkes bu konuda da orman yangınları konusunda Türk Hava Kurumu'nun atıl kalmasından dolayı da bütün herkes rahatsız. Türk Hava Kurumu'nun bir an önce yapılandırılarak eski haline getirilmesini bekliyor ve beklentimiz de bundan yana. AKP iktidarının kayyum atayarak bitirmiş olduğu, batırdığı tüm kurumlar arasında Türk Hava Kurumu'nun da bu süreçte hepimiz görmüş olduk. Öyle bir konuda büyükşehir belediyelerimizin bu konuya destek vereceklerini zaten hepimiz biliyoruz ve bütün büyükşehir belediyelerimiz bu konuyla ilgili yaptığı basın açıklamasında da dile getirdiler. Nihayetinde hükümet yangın bölgesinde yaptığı toplantılarda bırakın büyükşehir belediyelerine çağrıda bulunup toplantılara dahi almadılar. Ki büyükşehir belediyelerimiz bu konuda eğer hükümet kabul etmiş olsaydı ki AKP iktidarı, ki nitekim yaptığı her işte, yangın sürecinde de, her türlü afetlerde de bizim büyükşehir belediyelerimizin, muhalefetin bütün belediyelerini bu tür toplantı ve programların dışına itiyor. Kavşaklar trafik sıkışıklığına çözüm getirmek için yapılmalıdır. Bu projenin daha önce yapılmış olan köprülü kavşak gibi uzun bir süre uzun bir çalışma süreci olmamasını temenni ediyoruz. Dileriz ki buradaki projenin sosyal ve ticari hayatı engellemeden kısa sürede bitirilmesi temennimizdir. Daha önce yapılan köprülü kavşakta aynı sorunların tekrar oluşmamasını diliyor. Bu köprülü kavşağı yaparken yani Adıyaman iline yapılacak olan ikinci köprülü kavşak Biz birçok ilin ilçelerinde olan bu köprülü kavşakların Adıyaman'a sanki çok büyük bir şey istihdam yapılıyormuş, yaratılıyormuş gibi imaj vermeleri zaten doğru değil. Adıyaman'ın Altınşehir kavşağını yaptıklarında hep bütün kamuoyu gördü. Adıyaman'a gelen AKP'nin her bürokratı ayrı ayrı açılış yaptı. Ve onun akabinde o köprülü kavşağı karayolları mı yaptı, Adıyaman Belediyesi mi yaptı? O da bir muamma oldu zaten. Belediye biz yaptık diyor, karayolları biz yaptık diyor. Ama iktidarın Adıyaman'a köprülü kavşaktan ziyade iş alanları üretmesi, sulama, tarımda sulama, sulu tarıma geçilmesi yönünde çalışmaları, istihdam yaratması yönünde çalışmalarının Adıyaman için daha etkili olacağına inanıyoruz. Bir köprülü kavşağı bir latife gibi Adıyaman halkının önüne sürüp biz hizmet yapıyoruz demeleri doğru değil zaten. Şimdi 2011 yılında bütün Adıyaman kamuoyu biliyor ki bir eski hükümet binamızın 56 Evler Kavşağı dediğimiz mevkide yolun her iki tarafına Adıyaman'ın 50 yıllık su sorunu bitti. Hapşeri suyu geliyor, boruların üzerine yazarak billboardlarda afiş, resim, şehrin AKP'li bürokratlarla birlikte gövde gösterileri yaparken şan şöhretle böyle açılışlar yaparak Adıyaman'ın 50 yıllık su ihtiyacının olmayacağını, 50 yıl boyunca Adıyaman'dan su sıkıntısı olmayacağını söylediler. Ve 2011'de yapılan o törenlerden, o sözlerden bugün 2021 yılındayız. 10 yıllık bir süreçte Adıyaman'ın 50 yıllık değil 10 yıllık suyuna çözüm bulamadıkları göz önünde. Adıyaman öyle bir şehir ki tatlı suyu, Adıyaman'da olan tatlı suyun değil Adıyaman'a belki birçok ile yeteceği ama Adıyaman'ın bütün çevre illerine tatlı suyun verildiğini, bu sudan da tek faydalanmayan kentin Adıyaman ili olduğunu belirtmek istiyorum. Pandemi süreci baştan sona kadar zaten yanlış yönetildi. Maskesinden tutun da aşılanma sürecine kadar, hastanelerin Adıyaman'da tek olmasından, zaten Adıyaman'da hastanenin tek olması en çok vakanın Adıyaman'da artış olma sebepleri arasındadır.
Ve insanlar, ben ikinci aşımı ben de oldum. İktidar bunu kamuoyuna insanların aşı olabilmesi için bir güven sağlayamadı. İnsanlar halen aşı olursak kısırlık olur veya genetik hastalık olur vesaire vesaire farklı tereddütler yaşayarak insanların birçoğu aşı olma konusunda geri adımda duruyor. Genel olarak biz AK Parti iktidarının 20 yıllık bir süreç içerisinde Adıyaman'a hiçbir şey yapmadığını, Adıyaman kadar da ülkemize de hiçbir şey yapmadığını görüyoruz. Sadece betonlarla, HES'lerle, yanlış işlerle, kayyumlarla, yandaş müteahhitlerle ülkenin her yerini bir inşaat alanına çevirdiğini, doğayla çok oynadıklarını ve şu anda içinde bulunduğumuz süreçte ülkemizin bir yanında seller, bir yanında yangınlar ve hükümet yetkilileri hiçbir afet bölgesine zamanında yetişemiyor. Gündemi değiştirmek için suçu muhalefete atıyor. Bugün 20 yıllık iktidarda olan bir hükümet halen daha Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının CHP'nin bozduğunu, CHP döneminde bozulduğunu iddia edecek kadar da komik şeylerle gündemi değiştirmek için açıklamalar yapıyor.